Thank you so much. And the last ask for you, all the fans are now watching to you.
You're welcome.
And can you say En büyük Galatasaray in Turkish? En büyük Galatasaray.
En büyük?
En büyük Galatasaray.
En büyük. En büyük Galatasaray.
Thank you so much.
You see? Okay.
Thank you so much. Thank you so much. Evet, Wesley Sneijder'la birlikte röportajımız böyleydi. Hemen kısa aktarımlar yaptıktan sonra Sayın Lütfü Arıboğan'ı da röportajımıza dahil ediyoruz. Wesley Sneijder'in söylediği, geldiği andan itibaren muhteşem bir ambiyansla karşılandığına dair de tabii direkt abisi ve eşine de sorduğum soruyu ona da sordum. Daha önce takımlara transfer olduğunda böyle bir ambiyansla karşılaşmış mıydın dedim. Hayır dedi. Bu benim için çok keyifli anlardan biriydi. Kariyeriyle ilgili sordum. Inter'de yaşadığı hayal kırıklığını sordum. Belki kadroda çok fazla yer alamamıştı ve kendisi de burada gerek takımdan, gerek yönetiminden, gerek taraftarlardan duyduğu güven ihtiyacını belirtti. Tıpkı ailesinde de olduğu gibi. Fatih Terim'in önemine vurgu yaptı. Frikiklerle ölü toplarda ne kadar başarılı olduğundan bahsettim. Selçuk İnan vurgusu yaptım takımdaki diğer oyuncularda ve evet dedi, takımı biliyorum dedi. Takım arkadaşlarımla birlikte, Fatih Terim'le birlikte ekibi daha da yakından tanıma şansı yakalayacağım bunun ardından dedi ve yarından itibaren de sağlık kontrollerinin ardından bu keyifli süreçte başlamış olacak derbiyi beklediğini söyledi. Şampiyonlar Ligi vurgusu yaptı Wesley Sneijder ayağının tozuyla.